Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için bir Koç burcu için bir genel yorum yapacağız. Bugün yirmi iki Kasım. Kasım'ın sonuna kadar niyeti alacağız. Bakalım Kasım'da e, sizleri neler bekliyor olacak? Para konuları, aşk konuları, evlilik, iş konularıyla ilgili bir bakım yapacağız arkadaşlar. Evet sevgili koçların adına niyet ediyoruz. Kasım'ın sonuna kadar bakalım neler olacakmış. Koç burçlarının enerjilerini şöyle bir alıyoruz ve Kasım'ın sonuna kadar Koç burçlarını neler bekliyor olacak. Bakalım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar öncelikle bazılarınız işle ilgili bazı haberler bekliyorsanız bunlarla e, bu Kasım'ın sonuna kadar hayırlı haberler alacağınızı görüyorum. E, yollarınızda bazı engelleriniz var e, ve bu engellerinizi artık kaldıracağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten e, bayağı bir yorgun görüyorum sizi. E, artık çok böyle büyük bir mücadele vermiş ama hani hiçbir mücadele etmek istemiyorum. Çok yoruldum. Özellikle iş konularıyla ilgili büyük sıkıntılar var bazı arkadaşlarda. Evet, bu sıkıntılar aşılacak. E, hatta iki yerden haber gelecek, e, öyle görüyorum. İki iş de aynı anda gelecek ve bununla ilgili büyük e, sevinçler yaşayacaksınız. E, ve bu Kasım'ın sonunda bazı evrak işleri varsa bazı arkadaşlarımızın aslında olumlu bir şekilde olacağını, e, bu evrak işlerinin tamamlanacağını görüyorum. E, ve çok güzel, bu bir devlet kapısıyla ilgili olabilir arkadaşlar. Bu bir yurt dışına ilgili olabilir ama olacak görüyorum. Bu ayın sonuna kadar bu evrakları da yapacaksınız. Eğer bazı yerlere bir takım başvurular yaptıysanız bunların da net bir şekilde sonuçlanacağını da görüyorum. Evet, hiç ummadığınız bir yerden büyük meblağda bir takım paralar size gelecek arkadaşlar. Hani büyük meblağ dedim de yine de gerçekten sizin işinizi çözebilecek bir meblağda bir para geçecek sizin elinize. Çok e, maddi sıkıntılar çekenler var e, ve aynı anda hem maddi hem de sağlık sorunlarını da bir anda çeken arkadaşlar da var aramızda. Ama inşallah sağlık sorunları da iyiye doğru gidecek ve parasal konularda bitecek arkadaşlar. Hani en azından e, işinizi gücünüzü gerçekten halledebilecek kadar elinize para geçecek.
Ve bazı engeller var. Burada iş, işle alakalı ve aşkla alakalı bazı engeller var ama engeller kalkıyor. üç vakte kadar, şurada üç güne kadar da bir engelin artık kalkacağını görüyorum. Bu hem iş hem de aşkla ilgili. İşle ilgili üç güne kadar güzel haberler gelecek. Aşkla ilgili de uzun zamandan beri iletişimde olmadığın sevgilinle veya sevdiğin kişiyle gördüğüm kadarıyla engeller ortadan kalkacak. Bu kişi sizi kendisinin arayacağını da görüyorum. Evet, bazılarınıza eğer şu anda bir yerde çalışıyorsanız bu e, işten muhtemelen bir e, ayrılmak isteyebilirsiniz ama bu sizin tamamen kendi kararınız olacak. E, çünkü bulunduğun yerde e, para sana çok fazla az geliyor e, ve hiçbir yere yettiremiyorsun. E, o yüzden de bulunduğun iş ortamından sana e, bir ayrılık görünüyor şu anda. E, işinden memnun olmayanlar için bunu söylüyorum. Ve bazı yolculuklar gündeme gelebilir. E, önümüzdeki süreçlerde ayın sonuna kadar e, iki defa veya da üç defa yolculuk yapma ihtimaliniz çok var. Ama iyice karar verin, iyice düşünün. Ona göre e, bir taşının diyeceğim. Hani e, burada ayrılmak istiyorsunuz bir iş yerinden çünkü hani bu para yetmiyor. Bu parayı alıyorsun ama hiçbir yere yetmediği için bir ayrılık düşünüyorsun oradan ki ayrılacaksın da ama yine de aceleci kararlar verme. Ve a, bir yola, dedim ya size, bir yola gidilecek ama bu yol içinde acilen böyle kararlar vermeyin. Yani bu Kasım'ın sonuna kadar e, bence bazı şeyler için çok fazla e, hareketli olmayın. Bazı şeyler için çok fazla acele etmemeniz gerekiyor. Çünkü yanlış işlere doğru, yanlış yerlere doğru da gitme ihtimaliniz de var. Yani demek ki birazcık sabırlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. E, bir de sizin çevrenizde e, sizi de çok yanlış yönlendiren insanlar da var. Yani çevrenizde e, hep size olumsuz etkileyen insanlar da var. Siz bazı insanlar yüzünden çok büyük negatif enerjiler alıyorsunuz. Yani işlerinizin, güçlerinizin, aşk hayatında da çok büyük nazarlarda olduğunuzu da görüyorum aynı zamanda. O yüzden de hiç e, bence aceleci kararlar vermeyin. Evet, e, yollarınız var, gideceksiniz hani bu yollara da ama yine de aceleci kararlar vermemeniz gerektiğini söyleyebilirim. Çünkü e, sizin yollarınız açılacak. Yollarınız açılacak. Şu an içinde böyle işi aceleye getirmeseniz sizin zaten yollarınız açılacak görüyorum.
Ve burada dediğim gibi az önce de söylediğim gibi bir devlet kapısıyla işinizin olacağını görüyorum. Bu dört güne kadar mı desem, on güne kadar mı gidilecek arkadaşlar? Bir devletle işinizin çözüleceğini görüyorum. Dediğim gibi yurt dışı planları varsa, işte başka bir işiniz varsa bunları çözeceksiniz net bir şekilde. Öyle görünüyor. Hem bazılarınıza bir mirazlık konular gündemde olabilir, kalabilir arkadaşlar. Ve araba almak isteyenler için de evet e, bu ayın sonuna kadar e, arabalar da alınacak görüyorum. Çünkü burada yollarınızın açılacağını aslında söyleyebilirim size. Evet, e, kendi kendine bir karar alıyorsun. E, şu dört günden sonra hayatında bazı büyük değişimler olabilir. Dört günden sonra bazı kararlar alabilirsin. Hani ben artık bulunduğum ortamda çok mutsuzum. Bulunduğum ortamda artık yaşamak istemiyorum ya da bulunduğum yerde çalışmak istemiyorum. Ee, bunun gibi hani bulunduğum bu ilişkiden artık kurtulmak istiyorum. Neyden kurtulmak istiyorsanız bu sorundan kurtulacaksınız görüyorum. Ve uzaklaşacaksınız. Sizin için çok hayırlı olacak görüyorum. Merak etmeyin. Eğer hani diyorsanız ki bu benim için çok hayırlı mı olacak, hayırsız mı olacak? Bence senin için çok hayırlı olacak olan, çünkü sonunda büyük bir mutluluk görünüyor arkadaşlar. Evet, bir de ilişkiyle ilgili aklınızdaki kişi sürekli sizden uzaklaşıyor. Evliliğe sıcak bakmıyor. Özellikle bunu bayanlar için söylüyorum. E, aklınızdaki kişi hep sizden uzak kalmaya çalışıyor. Sen bu ilişki için çok şans vermişsin. İlişki için çok mücadele vermişsin ama bu kişi ikide bir gidip geliyor, gidip geliyor ve bu ilişkiyi çok mutsuz bir hale, toksik bir hale maalesef ki geçirmiş gibi görünüyor. O yüzden de e, onunla ilgili de e, bazı kararlar alacağını görüyorum. Çünkü aklındaki kişi, sen evliliğe sıcak bakıyorsun ama aklındaki kişi evliliğe açıkçası sıcak bakmadığını görüyorum. Ve sen kafanda bir sürü mahkemeler kuruyorsun. Kafan çünkü senin çok karmakarışık, darma duman senin kafan. E, bu kafanın karışıklık, karışıklığından dolayı bir de çok yoğun böyle rüyalar da sen göreceksin. Ama bunlar seni inşallah bir hayıra çıkaracak mı derken evet, bir hayıra çıkaracak. Bu aralar Koç burçları çok yoğun, aşırı derecede çok saçma sapan rüyalar, anlamlı rüyalar çok göreceksiniz ama emin olun birazcık daha sabredin. Birazcık daha sabrederseniz eminim ki gerçekten büyük bir e, mutluluğa doğru hayatınıza bir güneşin doğacağını ve hayırlı güzel haberlerinizin mutlaka size geleceğini görüyorum.
Sadece birazcık sabırlı olmanız. Yani e, özellikle bazı arkadaşların artık gerçekten bir sabrı hiç kalmamış. E, artık sabrım kalmadı, gittim işte her yer benim için kapalı mı? Ama birazcık sabredin. Çünkü e, bu sorunlar yakın zamanda kökten gerçekten çözülecek ve çok güzel haberler alacaksınız ve şunu diyeyim size, emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız ve büyük mutluluk görünüyor. Ee, sizin bu senenin sonuna doğru bazı kararlar e, alıp ve gelecek sene için bir ev planları yapabilirsiniz, araba planları yapabilirsiniz ve yurt dışı planlarınızın da zaten dörtlü vadelerde gerçekleşeceğini görüyorum arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar ve videolarıma like atarak, yorum yaparak beni destekleyebilirsiniz. Özelden de bakım yaptırmak istiyorsanız WhatsApp iletişim numaram açıklama kısmında yazıyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.